Evet, günlerden market alışverişi. Bir aydır bunu bekliyordum. Şimdi ben tek başıma yaşıyorum. Tek başıma yaşadığım için de aylık alışverişimi yapacağım. Bakalım ne kadar tutacak. Ee, ilk defa aylık alışveriş yapıyorum. Tek başıma yaşadığım için genellikle haftalık ya da ihtiyacım olduğu kadar yapıyorum. Şu anda sizin için aylık market alışverişi yapacağım. Ne kadar girecek ona merak, pardon, pardon. Ne kadar harcayacağız ona bakalım. Haydi. Nereye geldik? Metro Gross Market'e. Herkese merhabalar. Kafamı atsaydın. Ne kadar? Oha, yüz kırk lira. Michael Jordan'ın basketbolu. yüz kırk lira. Ha, kırk lira. yüz kırk lira neymiş? Futbol topu mu? Ha, Adidas futbol topu. Şu. Ama harbi top yani. yüz kırk lira olması normal Adidas. Klozet kapağı bakacağım. Niye biliyor musun? Klozet kapağına niye bakıyorum? Geçen bir arkadaş geldi. Herhalde ayakta s**miş ki klozet kapağını kırmış. Hayvan elli kilo ya. elli kilo bir insan nasıl yani? Havada mı s**tın arkadaş? Ne yaptın? Anlamadım ki yani. Hı. Üçlü priz. üç metre. kırk beş lira. Gaz lambası alayım sana. Gaz verir. Evinde, <laughs> evet, çocuk kanallarındaki şu andaki trendimiz evinde ayı var. Çocuk kanallarını izliyor musun? İşte yeğenlerim vardı, onların sayesinde izliyoruz. <laughs> Yoksa niye çocuk kanalını izleyeyim ben? Ha, şuradan pil alayım dur. Şu doldurulabilir piller nerede ya acaba? Var mıdır sence burada doldurulabilir pil? Dörtlü pil alalım. Şuna bak. Biraz önce. Aa evet. Ama şey bu küçükler, şey büyükler için. Daha demin mikrofonuma pil almak için Opet'e gittim. yirmi beş lira verdim. Burada on beş lira ya. İnanmıyorum. on lira. Ayaküstü girdi Opet bana. Araba yastığı. Bunu koyuyorsunuz. Araba yastığını koyuyorsunuz arkadaşlar. Yatıyorsunuz da buna benim kafam sığar mı? Zannetmiyorum, sığmaz. Koca kafa.
Tüp. Evet, koronavirüsten kurtulalım. Aa, benim şeyim kırıldı biliyor musun? Tüpün kapağı kırıldı. Arabadan bir gün patlayacak diye korkuyorum. Aha, klozet kapağı. Ama bu klozet kapağı mümkün değil. Benim evim olmaz. Çünkü ya harbi hayvan ya. Yani abi yani şunu nasıl kırabilirsin ya? Ya bu nasıl kırılır? Oh, hoplaman lazım değil mi tuvalete? Enteresan yani. Bizimki herhalde ayakta hoplayıp sıçradı. Öyle de diyoruz biz. En zor kirleri yüzde yüz ortadan kaldırır, yüzde yüz ışıltı verir, temizlik sağlar. Bununla bunun arasındaki fark ne? Birisi krem ve aynı. Ha? Koku mu? Benim temizlikçim çok kızıyor bana ya. Bildiğin cif al diyor kızım diyor. Niye diyor saçma sapan şeyler alıyorsun? <coughs> Bu ne lan? Neyse. İnci abla senin için aldım bunu. Sarı aldım diye, sarı cif aldım diye bayağı bir azar yemiştim temizlikçiden. Bingo Soft. Evet. Yumuşla, yumuş, konuşamadım. Yumuşatıcı arkadaşlar. Bingo. Ne kadarmış? on beş lira. Evet, bunu alalım. Kokusuna bakayım. Kokusuna bakmam lazım kesinlikle. <coughs> Bu mu yumuşatacak onu anlayamadım ama. Bir şey diyeceğim ya. Şu tuvalet kağıtları var ya hacı. Metrajdan çalıyorlar biliyor musun? Çok ciddi söylüyorum. Bunları metrajdan çalıyorlar ya da ben çok. <laughs> Abi. Molfix, evet. İhtiyacım vardı, iyi oldu. Akşamları kaçırıyorum bazen. Ne o? Ne aldık? Bingo Oksijen. Bu çamaşır suyu muymuş? Ya ben bunu var ya İnci ablaya, yardımcı ablama götürsem var ya beni döver. Ben ala ala şunu alacağım mesela. Ne kadarmış? Kendimi Ozan'a vereceğim. Azar yiyorum ya. Eve gelen abladan. Siyahı ne oluyor? Ver bakayım. Bu ne oluyor? yedi lira. Evi temizleyesim gelmedi. yedi lira verilir mi lan buna?
Ya ben asla korona. Şu var ya yüz lira. İnsanı içkiden soğutuyorlar. Bildiğin korona altılısı yüz lira. Oha.
Demek ki koronavirüsü buradan geliyordu.
Eyvah. O nasıl espriydi? <laughs> Koronavirüsü oradan geliyor dedi. Koronadan geliyor dedi. Gülden inanılmaz bir espri yaptı. Şu anda bayılacağım yani. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Şarap alacağım. Şaraplar nerede ki? Yani Gülden hala esprinin şokundayım. Kendime gelemiyorum. Korona bira koronavirüsünden gelmiş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk Gülden'den. İnanılmaz bir şey. Hala şoktayım. <laughs> Evet, şarap için buna gerek var mı? Kesinlikle gerek yok. Paramız yok o kadar. Çok soğuk. Allah'tan montla. Hazır mısın? Hazır mısın? <laughs> Giriyoruz soğuğa. <laughs> İnanmıyorum. Buz.
Kaç derece Eda?
Bence burası sıfır derece hacım. Sıfır derece.
Saçmalama, daha fazladır.
Şu andaki bulunduğumuz ortam ben sıfır derece diyorum. Gülden eksi beş derece diyor.
Ama şunlardan oldu.
Ya eksi beşte bu, bu şekilde dolaşmamız mümkün değil. Çok soğuk.
Eksi kırk beş yazıyor.
Ha?
kırk beş.
Eksi kırk beş mi yazıyor? Yok canım. Daha neler. Gerçekten mi eksi kırk beş yazıyor? Şaka yapıyorsun. <laughs> Ho, ho, eksi kırk altı harbi. <laughs> Buz gibi. Dondum yalnız. Lan bu ne? Ağzımdan duman çıkıyor. Ağzımdan duman. Abi eksi kırk altı derece ne? Burada donup çıkacağız herhalde. Evet arkadaşlar, kuzu ayağı isterseniz. Niye? Kaçtın. Çok soğuk. <laughs> Çok soğuk. Burnum dondu. Son kullanma tarihine bakalım ki ondan sonra zehirlenmeyelim. on dört üç diyor. on dört üç çok erken.
on dokuz. Bunların son kullanma tarihi biraz sıkıntılı. O yüzden almaya gerek yok. Dondum. Ellerim, parmaklarımın ucu var ya, buz gibi buz. Dondum. Sız. İşkembe. Temizlenmiş ha, tertemiz. İşkembe. Abi çok soğuk. <laughs> O neydi öyle? Parmaklarım buz tuttu. Şu şeye gir de bir yana peynir bakacağım. Ezine peynir. Bunların şey dilimlisi ha. kırk lira. Ezine peynir kırk lira. İnsanın rakı içesi de gelmiyor. Rakı içesi de gelmiyor insan. kırk lira peynir mi olur arkadaş ya? Yani artık dur. Hayır, rakıyı evde yapmaya başladılar. Şimdi peyniri evde yapacaklar bu gidişle. Buna can mı dayanır? Akşamları süt içmeden yatamam. Yalan. <laughs> Rakıdan süte geçtim. Bunlar hep dörtlü ya. Ben tek başına yaşayan bir insanım. Dörtlü, ha şurası. Pınar. Pınar süt yedi lira. Sen bunları mı istiyorsun bakayım? Tamam, ben sana hem bundan alıyorum hem de bundan alıyorum. Kahvenin yanına çikolata sunmasak da olur. altmış beş lira. Çikolata. Bugüne kadar kahvenin yanına çikolata mı görüldü ya? <laughs> Bugün, bugüne kadar kahvenin yanına çikolatamız verildi. Su neyinize yetmiyor. Veremem arkadaş. Bana misafirliğe geldiğinizde çikolata falan istemeyin. Çok pahalı. Misafir geliyor. Tabii ben çalıştığım için çok yoğun tempoda, yapmayı bilmediğim için değil yalnız. Çok çalıştığım için gelen misafirlere hazır sunmak zorunda kalıyorum. Bu yüzden de hazırda e, aniden gelen misafirler için hazır kek. Onlar da ben yaptım zannediyor. Buradan artık o foyan da <laughs> ortaya çıkmış olacak. <sighs> Çok ayıp. Aa, kek yok. Keklediler bizi. Kek yok ya. Misafir, bir, bir ay misafir kar. Bir ay bana gelmeyin arkadaşlar. Kek yokmuş. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım kek yoksa? Aha, şurada kekler. Buradaymış. Gelebilirsiniz. Buldum. Buldum. Bu kekleri veriyorum. Bir de diyor ki gelen misafirler, Eda ne güzel kek yapıyorsun, tarifini ver diyor. O diyorum Eddo'nun sırrı. Verilir mi hiç kekin tarifi? Alın size kekin tarifi.
Zeytinyağlıdır. Bakayım neli? Zeytinyağlı. Şimdi bu koronavirüsten dolayı annem şey dedi bana. on beş gün, şey on beş gün demişim. Her gün ellerini on beş kez yıka dedi. Tabii ben sayıyorum çünkü annemin sözünden çıkmadığım için. Eğer dokuz yapmışsam akşama kadar gidiyorum altı kez de banyoda akşam tamamlıyorum on beşe. Yoksa annemin sözünden çıkmış olurum. <laughs> Anneciğim seni çok seviyorum. Zeytinyağı bu ne la? Çok kötü bu zeytinyağlı arkadaşlar. Şöyle bakın. Yani şöyle ah almam ben bunu. Evet. Böyle bir sabun alıyoruz ki bayağı uzun süre gitsin bize. Diş fırçası her ay değiştiriyorum. Normalde maksimum üç ayda bir değiştirmeniz lazım. Ama ben her ay değiştiriyorum. O yüzden diş fırçası elimde stokta bulunduruyorum arkadaşlar. Yoksa sıkıntı. Hatta gelen arkadaşlar da diş fırçam var mı diyor yani. Öh anasını yani. Aynı diş fırçayı mı kullanacağız? Gelirken diş fırçanızı getirin yani. Evet. yirmi beş lira. Her ay yirmi beş lira sırf diş fırçasına veriyorum ya. Battık ya. Battık. Ben geçenlerde ne öğrendim biliyor musun? Şu makine temizleyicisi ne kadar? on yedi lira. Bu ne ya? Ne kadar pahalı bu. Bununla bulaşık makineni temizliyor musun? beş senedir bulaşık makinesi kullanıyorum. Bir kez temizlemedim. Bu mu? Bu kırk lira ya. Bir, bir, bir kullanımlık mı bu? Ciddi misin? Bulaşık makinesi alırım daha iyi. Buna bu kadar fiyat. Para mı verilir lan? Hava çüş.
Senede bir kere kullanıyorsun.
beş senedir bulaşık makinesini temizlemiyorum ama ayda bir çalıştırıyorum. Çünkü çok çalıştığım için eve vakit olmuyor. Zaten yemek yapamıyorum evde. Ne yapalım? Garibanlık yani, dışarıdan yiyoruz. Siz de üzüldünüz biliyorum ama üzülmeyin. Arkadaşlar buz torbası inanılmaz güzel bir şey. Yedekte bulunduruyorum. Bazen misafirim çok geliyor. Buz olmayınca kıyamet kopuyor. Gidiyoruz ondan sonra buz arıyoruz. O yüzden bu buz paketi inanılmaz güzel bir şey. Kesinlikle evinizde bulundurun. <laughs> Arkadaşlar Dolphin eldiven, koronavirüs davasına Dolphin markalı eldiven satışlarımız beş adet ile sınırlıdır. Ya kırk lira zaten, ben nasıl alayım bunu? <laughs> beş tane aldığın zaman iki yüz lira. Yani bir asgari ücretli bir insan nasıl alsın bunu yani? beş tane değil, bir tane bile alamıyorum. Aa, yirmi sekiz lira mı bu? Sarı kırmızı alacağım bak şimdi. Gelenlere sarı kırmızı. Sarı, kırmızı, gönlümün yıldızı. Sarı kırmızı peçete aldık arkadaşlar gelenlere.
Merhaba. Marketten size merhaba. Bakkallarda tanesi yetmiş beş kuruş ama burada yaklaşık altmış kuruşa geliyor. O yüzden kutuyla alıyorum arkadaşlar. Ve kahvesi bol alıyorum. Çok lezzetli. Kesinlikle denemenizde fayda var. Acısını şu anda yaşamaya başladım. Ödedikten sonra faturamıza bakabiliyoruz. Şimdi ee, pardon. Ben ötebilirim kartlardan dolayı. İsterseniz bunu geçirin. Tamam. Ötmedim. Ötmedim. Kartlardan dolayı her geçtiğimde ötüyorum. Sonra kötü bir muamele görmemek için bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar buranın toplamı altı yüz on dokuz lira. Yani et yok, peynir yok, hiçbir şey yok. Asgari ücretle geçinen nasıl geçiniyor bilmiyorum ama Allah yardımcıları olsun. Zor yani. <laughs> altı yüz on dokuz lira inanılmaz derecede mideme oturdu. Devam. Evet arkadaşlar, alışverişimizi bitirdik. Şu anda arabamıza doğru gidiyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.